Hadi kebapçı Cuma'nın torunu.
Ben kebapçı Cuma'nın torunuyum.
Neredesiniz zaten? He? Hani falan? Dilay köfteleri pişiriyor. Vlogumuz köfteyle devam ediyor. Skor dört iki.
Aa bir dakika.
kırk fırın ekmek yersin öyle oynarsın. Aterici, aterici Dilay, aterici Dilay. <laughs> Dilay.
Spider Sense'i gördünüz mü peki?
Colorado'nun doğal kaynak sularındayız. Mineralli su kemiklerimize, dizimize iyi gelecek. Evet, ne demiş usta? Hepimiz görevimizi tamamladığımızda bulunduğumuz yerden gideceğiz. Ben de bu sabah uyandım ve Dayton'daki görevimi tamamladığımı hissettim. Eşyalarımı topladım desem yalan olur. Sadece sırt çantam. Bir tatile çıkıyorum. Aylin'le beraber ailem geldi Colorado'ya. Onları ziyaret edeceğiz. İşçi bayramı zaten önümüz.
Evet abi.
Onu da kutlayacağız. Beko, buralar sana emanet.
Abi yolun açık olsun. Görüşürüz abi.
Öğrenciler sana emanet.
Arda abiye, Aysun ablaya çok selamlar.
Görüşürüz.
Öpüyoruz.
Başkan görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz kendine.
Senin sınav ne zaman?
Ee, Salı günü.
Beni bekleyecek mi kal kalıp?
Göreceğim. Bekleyeyim mi? Kaç gün?
Yok ya, kalma, geç ya. Bizim examiner'ların hepsi aynı.
Geçeyim yine beklerim.
Evet. Görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Abi görüşürüz.
Hadi gidelim aşkım. Evet. Hayatımda ufak değişiklikler de yapıyorum. Plakamı bundan buna çevirdim. Çünkü hayatıma bir A eklendi.
Oo.
Ya aşkım.
Evet. Yolculuğumuz başlıyor Türkiye seyahatimizden sonra.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş Dayton'a veda edelim. Colorado'ya doğru gidelim. Telefon çekimi yapacağım gene travel videolarında olduğu gibi. O yüzden an ve an kayıtlı olacağız. Haydi gidelim.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder.
Kürşat kardeşime bak ya. Ölümden korkusu da kalmamış.
Ya ölümden niye korkalım abi?
Araba gelince gülüyor.
Allah'tan gelen değil mi?
Aa, var ol var ol.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yaptın Murat? Biz gidiyoruz Colorado'ya.
Nereye gidiyorsun? Colorado? Abi hayırlı yolculuklar, dikkatli ol.
Sağ ol. Neyse park edem de.
Tamam.
Şimdi park ettik. Abi bozkurt olacaktı da bu. Boş kurt olmuş. Boş olmuş yani, o yanlış olmuş. Bozkurt olacak. Herhalde kalmadı ya. Hadi kebapçı Cuma'nın torunu.
Ben kebapçı Cuma'nın torunuyum.
Evet.
Ciğerler geliyor.
Kebapçımız, okul reklamımız da burada. beş x'e yaklaştıralım. Kürşat'ımla ciğer yiyoruz burada. Kubur Mart sevdiğimiz bir markettir. Ciğer, köfte, tavuk, her şey mevcut. Buraya gelip öğrencilerimiz indirimli fiyattan yararlanabilir. Kürşat'ımın arabası. İşte kebapçı Cuma'nın oğlu Celal Kaya.
Oğlum.
Dayımız burada. Kebap müsait her zaman. Kubur Mart. Evet, vedalaşalım dostlarla.
He, abi.
Canım sen
Biz niye vedalaşma, aslında gitmek olay değil de biz vedalaşmayı seviyoruz.
Ha.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
Dayım görüşürüz, Allah'a emanet.
İnsanın doğasında var.
Ha, doğru.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Aynur ablaya da duamızı etti. Ayetel kürsümüzü söyledi. Gidiyoruz. Hadi şimdi arabayla arabayı bırakacağız Cincinnati'ye.
Evet.
Nereye?
Cincinnati.
Cincinnati'ye bırakacağız.
Cincinnati'ye bırakıp Colorado'ya gideceğiz.
Oradan gideceğiz. Ama önce bir iş yerine uğrayalım. Son bakalım. Çok önemlidir işler tabii ki de. Ustam görüşürüz. Mustafa'm görüşürüz.
İyi tatiller, kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Haftaya burada mısınız?
Evet.
Buradayız abi, gidiyoruz. Gidelim. Bizim tırlar burada yatıyor. Bozulan tırlar var. Okula veda ediyoruz. Evet, sevdiğim bir havaalanı bura. Nerenin havaalanı? Cincinnati'nin.
Kentucky.
Şimdi gidiyoruz. Sekiyorum biraz ya. Ayağım nasıl oldu diye sorarsanız dizliği çıkardım. Arada bir fark var yani ayaklarda. Şişlik duruyor ama düzeleceğiz inşallah. Uçağa doğru gidiyoruz. Bir sırt çantası. Allah düşüyordum. İttin mi beni?
<laughs> Vallahi gitmedim ya.
İttin mi? <laughs> İttin ya. Ha, şimdi ayağımın farkları belli olur. Bakın bu sağ ayak. Bunda sıkıntı yok. Yaptıkça gidiyor. Bu da sol. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Bitti. Yavaş yavaş doktorlarım da dedi iyileşeceksin. Kendine geleceksin. Egzersiz önemli, cime gitmek. Geldik mi? Ne bura? A mı? Babası şeymiş de. Neydi baba?
Uçak makinesi bana hep der ki yani arabala gidebildiğin yere arabala git.
<laughs> Ya bırak bu işi ya.
Anlatabildim mi?
Hangi devirde yaşıyor?
Amerika'da evet öyle.
Olmaz olmaz.
Bu küçük uçaklar çok tehlikeli.
Uçak bir salladı da korkuttu. Şimdi yoldayız. Devam.
Önümüzdeki kadın dedi ki uçağı durdurun dedi.
Ne arıyorsunuz zaten? He? Hani falan?
He?
Ne dersin?
Hani funny, I'm here for John dedim.
He. Amcam ne yapan ya? Nasıl? Ne arıyorsun? Ha? Gördünüz mü?
Seni FIFA'da FIFA'sında olduğunu zannetmiyorum.
Ceyvan'ı alamayıp e, torpille turist daha.
<laughs> Torpil değil de kendi aklımızla.
Aile şeyiyle.
Evet. Çok iyi oldu.
Aile torpiliyle.
Çok iyi oldu. on yıl on yıllık vizemiz var.
Güzel ya evin. Hatırlıyorum ben evi ya. Mangalımızı yapıyoruz ilk gün. Dilay köfteleri pişiriyor. Vlogumuz köfteyle devam ediyor. Ne öyle lan? Elektronik değil mi o?
Gazlı işte. Ne alıyor şey?
İşte bu. Skor dört iki.
Geliyor mu maç?
Yok sağ ol. Sen daha kırk, kırk fırın ekmek yersin öyle oynarsın.
Aa bir dakika tek. Hayır hayır tek tek maçta asla bitmez.
Ben, sen oyna bakalım tek başına.
Tek maçta bitmez, hayır.
Bitti bile. Hadi görüşürüz canım ben.
Hayır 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 tek maçta. Tek maçta hiçbir şey bitmez. Best of three yapacağız, gel.
Ben aa, balkona gidiyorum.
Gelsene lan. Gelsene lan.
Aterici, aterici Dilay, aterici Dilay. <laughs> Dilay.
Spider Sense'i gördünüz mü peki?
Uyanıktın zaten ha.
Uyanık değildim, sayılırdım değil. Beni rahat bırakın.
Evet, ikinci günümüze başlıyoruz.
Selamlar.
<laughs> Kahvaltımızı yaptık, <laughs> takviyemizi aldık.
Kahvaltımızı yaptık. Takviyemizi aldık.
Şimdi Şeye gidiyoruz.
Hot Springs. Nedir? Kaplıca.
Kaplıcalara. Colorado kaplıcalarına gidiyoruz.
Uzun kışla. Uzun kışlaya gidiyoruz.
Evet, birinci bakarak'a geldik. Buraya hocam niye bakarak deniyor?
Birinci bakarak. Birinci bakarak çünkü e, geçerken baktığın yer olarak denir. Hatta dağın adı da Lookout Mountain, yani bakarak dağ Türkçesiyle. Gördüğünüz üzere karşıdaki dağlarımız on dört bin fite kadar çıkar. Denver şehri altı bindir. beş bin altı yüzdür. bir mil bin altı yüz metrededir. Böyle giden bir dağlarımız var. Bu taraf Golden şehri. Eğer ki diğer tarafın manzarasını birazdan görürseniz de Denver şehri diğer tarafta kalır. Batı.
Burası Rocky Mountain dağları mıdır?
Rocky Mountain dağlarıdır. Yani bakaraktır.
Bakarak.
Colorado'nun doğal kaynak sularındayız. Nasıl?
Ne suyu? Dağ suyu, kar suyu bu, biliyor musun?
Şifalı sular. Kar suyu he.
Kar suyu çok soğuk. Uuu. Kanka serin orası, dur.
Alışıyorsun. Alışıyorsun.
Atlayıp yüzeyim mi şöyle? Orada beach gibi yapıyoruz.
Oo, bizim azmak çayı gibi azmak.
Çok soğuk görünüyor.
Vallahi morardı ayaklar.
Görüntü çok soğuk gibi.
Şimdi Idaho Spring Days kaplıcalara gideceğiz. Önce, öncesinde dolanıyoruz.
Çok güzel.
Nasıl genç Dilay?
Çok iyi.
Buraları sevdin mi?
Çok güzel.
Evet yenge, ne düşünüyorsun?
Hı.
üç yıl sonra oğlunla kavuştun.
Çok mutluyum. Çok hasret çekmiştik. Çok şükür kavuştuk.
Evet.
Evet.
üç yıl sonra daha görüşeceğiz.
<laughs> Üçüncü seneye bir daha geleceğim.
Hı. Gelirsiniz.
He, vizeyi aldınız.
<laughs> Artık her sene burada.
He, her sene gelin.
Ee, amcam geldin, Amerika'yı sevdin mi?
Her sene buradayız.
Nasıl?
Evet, çok güzel. Sevdim.
<laughs>
Değerli eşim var.
Arda'yla Ardo ile kavuştun.
Abisi.
Evet.
Ne diyorsun Bora?
Çok iyi. Vizemizi aldık. Turist vizesi.
Sen work and travel alamadın. Nasıl turist aldın?
Ben red yedim. İşte ailem sayesinde. Eğer tek başıma gitsem alamazdım ama ailemle gittiğim için aldım.
He.
Hatta gitmeyecektim çünkü onlar da benim yüzümden red yedi diye.
Değil mi?
Ama ben ondan sayesinde aldım vizeyi.
Sen çok kritiktin. Ya her şeyi berbat edecektin ya da bu işin içinden sıyrılacaktın.
Çok kritik. Tabii. Ya çok iyi yapacaktım her şeyi. on yıllık vizeyi aldık. O yüzden her şey çok iyi oldu.
Artık rahatsın.
Evet.
Çok iyi. Sen ne diyorsun Dilacığım? Ailem burada.
Hepsi bir anda geldiler. Ailem geldi. İyi bir hissiyat, rahat. İşleri daha görüşerek yapabiliyoruz <laughs> buradayken, oradayken. Özlem gitti. Giderken de zor olacak ama gelecekler. Seneye yine görüşeceğiz.
Evet, daha vakit var. Evet, şimdi şeye geldik, sıcak sulara. İyi mi yenge su sıcak?
Harika.
Evet, mineralli su kemiklerimize, dizimize iyi gelecek.
Bütün ağrılarımızı alacak.
Çok yavaş yüzdüm böyle.
Suluğunu getirmişsin.
Getirdim, su için gitmem.
Oo, rahatladık vallahi.
Geldi mi sıcak su?
Geldi. Evet, suya girdik, yorulduk.
Suya girdik.
Şimdi balık pişiriyoruz.
Balık gibi hissettik kendimizi. Balık yiyelim.
<laughs> He.
Sağlığımıza destek olsun dedik değil mi? Değil mi?
Colorado manzaramız.
Pişmiş mi?
Bakayım. Pişmediyse sushi niyetine yersin.
Evet. <laughs> Değil mi? Temizleyelim dostum şimdi hemen.
Colorado'dayız.
Colorado'dayız.
Drone Bilardo'da takımız.
Merhaba herkese.
Takılıyoruz. Alacağız, oyunu çevirebiliriz.
Evet, nasıl Colorado deneyimi? Hava nasıl?
Colorado, Colorado deneyimim ilk değil. Çok önemli bir şehir benim için. Vatandaşlık görüşmeme burada girdim. O yüzden her yıl belli dönemlerde ziyaret etmek isterim. Çok iyi. Sen seviyor musun burayı?
Tekrar tekrar hoş geldiniz. Evet, ben yedi ay önce taşındım buraya. Yaşamak için bence adım atmak için güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum.
Güzel diyorsun.
Ne çok büyük ne çok küçük. O şekilde.
Attılar. Devam ediyoruz oyuna. Evet. Üçüncü günümüzde kalktık. Şimdi Colorado Springs'e mi gideceğiz lan?
Poz veriyordum. Colorado Springs. Orada alışveriş merkezine uğrayacağız.
Alışveriş.
Premium Outlet. Dağlara gidecektik normalde.
Nasıl dağlar?
De akşam karar verdim. Dedim ki hanımlar dedim bugün alışveriş yapmak ister. Bence dedim akşam. Sabah öyle bir istek geldi gerçekten. Daha vazgeçtik.
Tahmin ettiğin gibi de oldu.
Plan değiştirdik. Ama yine başka bir şehri ziyaret edeceğiz yani alışverişten sonra. Güzel olacak. Sen nasıl hissediyorsun burada Dilay?
Dinleniyoruz.
Nasıl geçiyor burada? Hatta nasıl havası Colorado'nun?
Dinlenme, dağ havası, Niğde Bor havası gibi. Temiz hava. Alışveriş yapacağız tabi. Bakalım fiyatlar Türkiye'ye göre nasıl. Evet, burası outlet
Outlet, bir alışveriş meydanı.
nasıldır? Colorado'nun popüler noktalarından biri mi?
Popüler bir yerdir. Denver'la Colorado Springs şehirlerin ortasındadır. Burası Casper Rock'tır. Şurada bir tane birazdan gösterelim. Şöyle bir tepede kayadan böyle bir kale var. Kaya, kaleye benzeyen bir kaya var daha doğrusu. O yüzden de Kaya Kale adını vermişler bu tana.
Fiyatlar nasıl burada kardeşim?
Burada fiyatlar uygundur. Ucuzdur. Çok güzel indirimler olur. Bugün de zaten bayram günü, işçi bayramıdır.
İndirimin diyorsun.
İndirimli bir hafta olabilir. Sezon yaklaşmıştır. Eylül ayı gelmiştir. Eylül ayı yaz sezonunun sonu olduğu için indirimli zamanlar olabilir.
Evet, şimdi alışverişleri yaptık. Türkiye'ye gidecek malzemeler. Batericiye geldik. Çok iyi bateriler var. Oo, neymiş lan? Oho Dilay.
Gel Türk dillerini bulalım burada.
Kaç paraymış bu?
üç bin beş yüz dolar.
Yok ya. Niye o kadar pahalı? Setup'ım çok kötü.
Setup çok kötü.
Müzisyen arkadaş bakıyor davullara, gitarlara. Amerika'da bir gitar dükkanı işte. Veda vakti geldi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle, selam söyle.
Herkese selam.
Siz de herkese.
Hadi amcam görüşürüz.
Hadi Ahmetciğim.
Teşekkür ettik. Allah'a emanet.
Hadi oğlum, biz teşekkür ederiz.
Memlekete selam söyle.
Hadi sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi yengem görüşürüz.
Görüşürüz kankim.
Sağ ol. Her şey selam söyle.
Evet, evet. İnşallah.
Dilay'ım görüşürüz.
Kız arkadaşına selam söyle.
Aleykümselam. Aleyküm görüşürüz.
Görüşürüz Dilay.
Hoşça kal.
Görüşürüz Dilay'cığım.
Seninle Ohio'ya. Dayıcım, be safe. Dikkat et. İyi yolculuklar.
Allah'a emanet.
Ohio'ya selam götürün buradan.
Bir dahakine sen Ohio'ya taşınacaksın değil mi?
Bir dahakine ben Ohio'ya taşınacağım.
İnşallah.
<laughs> Aynen.
Ay, güle güle.
Yolculuklar. Be safe.
Denedim. Çantayı unutacak dedim.
Yengem unutmaz.
Ayıp ediyorsun değil mi aşkım?
Malum. Görüşürüz.
Evet, şimdi Ohio'ya dönüyoruz. Vakit geçirdik ailemizle. Uçağımıza bineceğiz. Evet, bu çanta işini çıkardılar şimdi. Çantalar sığmıyor. Para almaya çalışıyorlar. Sakın internetten ödemeyin. Çantayı itin. Üstünüzdeki kıyafetleri çıkarın. Öyle bir şeye hiç gerek yok yani. Orada da olsa burada da olsa ödersiniz. Uçağımıza biniyoruz. Evet, memlekete indik Cincinnati'ye. Güzel bir yolculuktu. Sallandık biraz ama.
Bayağı sallandık. Çok korktum yani.
Evet.
Uykudan uyandırdı.
Şimdi Columbus'a gidecektik ama plan değişti. Dayton'a gidiyoruz. Çünkü o bilirsiniz, daha önce paylaşmıştım. Dolandırıcı bir adam vardı Kaliforniya'da. İsmi lazım değil. sekiz on tane bizim Türk vatandaşımızı mağdur etmiş. Hepsi şu anda yolda iki üç gündür paralarını almış, geri vermemiş. Söyledikleri şeyleri yapmamış. Hepsi geliyor Dayton'a. Dedim gelin, ben her türlü size yardımcı olacağım, sahip çıkacağım. Şimdi onlarla buluşmaya gideceğiz. Planlar değişti. Hemen iner inmez işlere devam. Yoğunluk var. Güzel bir tatildi. Eğlendin mi? Nasıldı?
Çok eğlendim. Zaten aile yani aile, burayı kes Barış. <laughs> Aysun yenge, Turan amca çok onları çok sevdiğim için yani çok mutlu oldum. Onlar da ilk defa Amerika'ya geldi. Buraları gördüler. Ohio'ya bekliyoruz inşallah. Aşkım. <laughs>
Böyle koy, doğal halden koy.
Hayır.
Evet, tatilimizden döndük. Bülent abim de artık bizim bu geniş ve tecrübeli kadromuza katıldı. Muhteşem bir transfer diyorum. Galatasaray'a Osimhen geldi ya.
Aynen.
Yani öyle bir etki olacağını hissediyorum okulumuz için.
Ben de, ben de.
Gerçekten Amerika'da çok tecrübeli bir hocamız, koçumuz. Geldi, ekibe katıldı. Şimdi de şu anda gerçekten patlama oldu. Diğer okullardan gelen öğrencilerle beraber inanılmaz derecede fazla öğrencimiz oldu ve hiçbir zaman kaliteden kaçmayan biz ne yaptı?
Evet, yeni bir evimizi açtık.
Yeni evimizi açtık.
Yeni evimizi açtık.
Şimdi oraya gidiyoruz. Hemen hemen hazırlıklar bitti dedi koç.
Hazırlıklar bitti, her şey bitti. Yataklar hazır, her şey hazır. Ev süper bir şekilde hazır.
Süper, her şey son kalite alındı.
Aynen.
Odalar ikişer kişilik.
İkişer kişilik, evet.
Üst katımızda yeterince üç katlı.
Üç katlı.
Ee,
Yaklaşık on sekiz yirmi yatak kapasiteli.
aynen. Onu da açtık. Devamı da gelecek. Bir sonraki videoda da biraz üzücü olaylar yaşandı tabii ki başka okulla ilgili. Mağdur olan, dolandırılan arkadaşlar var. Bunların hepsi kanıtlı. Hepsini bu arkadaşların ağzından, tecrübelerinden dinleyeceğiz. Şimdi bu güzel evimizin görüntüleriyle videomuzu kapatalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, yeni öğrenci evimiz. Gerçekten bu evi çok aradık ama olağanüstü güzel bir ev.
Öğrencilerimizin rahatlıkla kalıp derslerine çalışabileceği, dinlenebileceği bir yer. Hemen bu kata çıkıyoruz. Odalarımıza girelim. Odalarımız iki kişilik bu katımızda. Yataklarımız, her şeyimiz hazır. Askılıklarımız. Hemen burada bir oda daha bekliyor bizi. Hemen burada iki kişilik bir odamız daha var. Askılarımızla beraber. Duşumuz her katta duşumuz ve tuvaletimiz mevcut. Şimdi hemen üst kata çıkıyoruz. Evet. Buradan çıktık. Üst katımızda da gene iki kişilik ayarlanmış odalarımız. Gene burada banyo ve tuvaletimiz. Hemen gene buradan bu odamızda giriyoruz. Bir iki kişilik odamız daha burada. Burada girişimiz. Çok güzel bir caddeye bakıyor. Hemen gene burada geniş bir odamız var. Üç kişilik. Hemen böyle gidiyoruz. Salonumuz. Televizyon gelecek buraya. Ve burada da bir odamız var. Şimdi hemen mutfağımıza geliyoruz. Burası da bahçemiz.